Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber e, futbol takımımı anlatacağım. Başta oyun planına geçiyoruz arkadaşlar. Hmm, takımım böyle. Normalde arkadaşlar takım bu burada, bu burada. Normalde takımım böyleydi ama ben dizilişi böyle yaptım arkadaşlar. Buraya, bu da buraya. Evet arkadaşlar, şu an takım böyle. Şimdi kalede Ter Stegen var. City'yim arkadaşlar, bana göre değil. Yani ım, kullanmak zorunda olduğum için kullanıyorum. Sağ bek de kötü arkadaşlar, sevmiyorum. Sol bekim gerçekten güzel arkadaşlar. Milan'ın eski oyuncularından biri. Ortadaki defanslarda Van Dijk severiz. Güzel oynuyor arkadaşlar. Ve De Ligt var. Böyle gördüğünüz üzere. Ortada Rodri var arkadaşlar. doksan altılık. Bana göre iyi, ben kullanıyorum. Sağda Messi var. Solda Vinicius var. Arkadaşlar özellikle ileri attım, çok iyi. Mbappe ve Maradona var. Bunlar çok iyi. Ortada Neymar var. Yani siz nasıl buluyorsunuz? Bana göre iyi kadro. Görüşmek üzere.